Hazırlıklar tamam mı?
Füzeler yola çıktı.
Füzelerden sonra olacakları soruyorum Ariel.
Nasıl konuştuysak öyle. Türkiye şeritten atılacak füzelerle savaşa doğru sürüklenirken, halk da türlü fitnelerle sokağa dökülecek.
Nasıl olacak o iş? Yap da görelim.
Buyurun öyleyse ofisime geçelim. Şimdi seninle küçük çapta bir hareket başlatalım. Sisteme kullanacağım kişinin özelliklerini girdim. Bana sekiz tane seçenek sundu. Ben şunu seçtim. Adamımız birbiriyle alakasız sokak olaylarına karışmış. Sosyal paylaşım sitelerinde tepkilerini sıkça paylaşmış.
Tepkimeye müsait. Evet.
Kesinlikle. Üstelik banka hesabında kaynağı belirsiz hareketlilikler olmuş zaman zaman. Ben de şimdi cep telefonuna bir mesaj atıp onu yine özenle seçtiğim bir hedefe yönlendiriyorum. Yanına aldığı her kişi için de ödül vaat ederek. Kendi gözlemcimi de olay yerine yönlendiriyorum. Şimdi bir süre bekleyeceğiz.
Peki Monsieur Ariel. Şov başlasın.
Evet, nedir durum? Anlaşıldı, teşekkürler. Çok yakında tekrar görüşeceğiz.
Civardan gelenlerin de katılımıyla kırk kişilik bir hareketlilik yaşandı. Dokuz yaralı ve yirmi gözaltı var.
Artık yola çıkabiliriz. Show must go on, Ariel.
Ne oldu evladım sana böyle? Kiminle kavga ettin?
Kavga etmedim Sami Bey amca. Dayak yedim.
Kimden yedin dayağı oğlum?
Ben yanlış bir şey yapmadım. Kimseye sataşmadım. Çay ocağının önünden geçerken sokaktan bir grup gencin Şükrü amcaya saldırdığını gördüm. Engel olmaya çalıştım.
Kim neden saldırır Şükrü Efendi'ye? Hay Allah!
Bizim mahallenin gençleri.
Niye saldırmışlar zavallı adama? Ne istiyorlarmış ondan? Tanımıyorlar mı Şükrü amcalarını?
İçlerinden birine sordum. Önemli bir yerden mesaj almışlar. Güya Şükrü amca Şidit militanıymış. Gençleri Şedid'e gönderiyormuş.
Ne alakası var evladım? Şükrü bizim kırk yıldır tanıdığımız mahallemizin en dürüst esnafı. Sakallı olan herkes şedid militanı mı oluyor? İnsanlara nefret kültürünü bulaştırıyorlar.
Zaten o da öyle söylüyordu. Yanlış yapıyorsunuz diye. Ama derdini anlatamadı. Dinlemediler bile. Polis gelinceye kadar hırpaladılar adamı. Biz birkaç kişi engel olmaya çalıştık. Ama elimizden bir şey gelmedi.
Ne istediler zavallı adamdan? Vatanını, milletini seven, inançlı bir adama sırf sakallı diye saldırıyorlar. Bu milleti bölmek için gençlerin kanına giriyorlar.
İşin kötüsü, polis geldiğinde kavgayı başlatan kişi ortada yoktu.
Tabii ya. At iftirayı, saldır ve yok et. Şimdi her şeyin kolayı var. Herkesin elinde sözde bir akıllı telefon, kendi aklımızı kullanmayı unutturdu bize.
Akıllı telefon kullanmayalım mı?
Kullanın tabii ama önce aklınızı kullanın. Müthiş bir bilgi kirliliği var. Her an her yerden her türlü mesaj yağmuru altındayız. Uyanık olmalıyız. Düşünmeden hareket etmek bu milleti yok eder. Şu elimizdeki telefonlardan daha akıllı olmak zorundayız evladım.
Bizim akıllı olmamız yetecek mi?
Yetmez ama oyunu bozar. Bak sana bir hikaye anlatayım da dinle. Vaktiyle konağın birinde evin hanımı kahyasıyla sohbet etmektedir. Hanım bir ara beyini çok sevdiğini ama onun kendisini sevmediğini dile getirir. Kahya tanıdığı bir büyücünün bu derde derman olabileceğini söyler. Ama büyü için hanımın beyinin sakalının alt kısmından bir tüy kesmesi gerektiğini söyler. Eğer bu büyüyü yaptırabilirse beyi hanımına aşık olacak, her dediğini yapacaktır. Hanım kahyanın tavsiyesini kabul eder. Kahya akşam evin beyi gelince ona hanımının gece kendisi uyurken boynunu keseceğini söyler. Adam inanmaz. Eşinin kendisini çok sevdiğini söyler. Kahya gece kesinlikle uyumaması gerektiğini, dediklerinin doğruluğunu göreceğini söyler. Gece olunca bey uyuma taklidi yapar. Hanımı da elinde tuttuğu usturayla sakalından tüy kesmek için boğazına doğru uzanır. Tam o anda adam hanımını kolundan yakalar. Ve ne yapmakta olduğunu sorgulamadan hanımının boğazını keser ve öldürür. Kahya hanımın kardeşlerinin yanına gider. Ve onlara eniştelerinin kız kardeşlerini öldürdüğünü söyler. Onlar da kız kardeşlerinin ölüsünü görünce sorgusuz sualsiz eniştelerini öldürürler. Bu sırada Kahya evin beyinin kardeşlerine gider ve onlara yengelerinin akrabalarının kendi kardeşlerini öldürdüklerini söyler. Adamlar da kardeşlerinin ölüsünü görünce sorgusuz sualsiz yengelerinin kardeşlerini öldürmeye giderler ve birbirlerini öldürürler. Ve böylece iki aile de yok olur. Kahya da iki ailenin malına sahip olur.
Bir kişinin de aklına olayın aslını soruşturmak gelmemiş mi?
Gelmez. Düzen öyle bir kurulur ki sen yalnızca senaryoda yazılanı oynarsın. Fitne tohumunu eken de bu hikayede olduğu gibi hasadını toplar gider.
Peki aklımızı kullanmaktan kastınız nedir Süha Bey amca?
Ne duyarsanız duyun, muhakkak kaynağını öğrenin. Sorun ve sorgulayın. Kimsenin lafına göre hareket etmeyin.